Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere geçici kayıp konusunda bilgi vermek istiyorum. İngilizce impermanent loss denilen geçici kayıp, özellikle bizim likit pool'ları havuzlarını beslediğimizde ortaya çıkan bir durum. Ve aslında bilinçsiz bir şekilde likit pool'lar kullanılırsa eğer geçici kayıp aslında bazı durumlarda oldukça ciddi zararlar da portföye verebilir. Bu konuda dikkatli olmalıyız. İşin özünü bilmekte fayda var. Bu konuda çok iyi kaynaklarda ben aslında ilk bu konuya başladığımda çok bulamamıştım. Dolayısıyla bunu da çekimini yapmak istemiştim. Bugün o gün olsun ve sizlere geçici kayıp konusunu bilgilendirmeye çalışacağım. Bundan sakınmak mümkün müdür? Hangi durumlarda geçici kayıp çok yüksek boyutlara ulaşabilir konularında size bilgi vermeye çalışacağım. Örnek üzerinden isterseniz ilerleyelim. Hadi geçelim videoya.
In our bones, it's running low, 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 low.
Evet arkadaşlar. Ben size bir Excel dosyası aslında oluşturdum şu anda. Bunun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Besleyeceğimiz havuz Eagle Right havuzu olsun. Eagle ve Eagle Right Elrond zaten network'ünde bir Elrond sisteminin token'ı Eagle ve o Elrond'da çalışan bir Right token var. Bu ikisinin havuzunu beslemeyi düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Eagle Right havuzuna baktığımızda 500 adet Eagle olduğunu ve fiyatının 150 dolar olduğunu düşünelim. 500 adet ve 150 dolar 75 bin dolarlık bir şey var havuzda. Buna karşılık olan havuzda ne oluyor? Aynı miktarda 1,5 dolar fiyatı varsa Right'ta 50 bin adet Right ve havuza 75 bin dolar geliyor ve toplam havuz büyüklüğümüz 150 bin dolar. Bu bize neyi gösteriyor aslında? Bakın arkadaşlar. Bir Eagle 100 Right ediyor. Yani fiyatları birbirine böldüğümüzde zaten ortaya çıkıyor değil mi? Bir tane Eagle aslında bizim 100 Right ediyor havuzdaki oranda. Peki havuza katkı verelim. Yani bizim 10 tane Eagle'ımız olduğunu varsayalım. Fiyat 150 dolardan. Bunun parasal değeri 1500 dolar. Buna karşılık gelen Right'ı da normalde likit pool'a ekliyoruz. Fiyat 1,5 dolarsa 1000 tane de Right'ımız olması lazım ki yine 1500 dolar olsun. Toplamda 3000 dolarlık likidite havuzuna katkı sağlayalım. Evet. Ne kadar katkı, oransal olarak ne kadar katkı sağladık arkadaşlar? 3000 dolar bölü 150 bin dolar. Havuza aslında havuzdaki payımız 0,02.
Yani %2'lik bir payımız var. Evet, burada yıllıklandırmış APR oranları, yıllıklandırmış APR'lerle, oranlarla getiriler elde ediliyor bildiğiniz gibi. Zaten LP konusunda eğer eksiğimiz varsa daha önceki videolarda bahsettiğim farm ve LP yapma kısımlarını izlerseniz bu kısım sizin için dinlemesi daha kolay olabilir. Evet arkadaşlar, Eagle Ride havuzunu besledik. %2'lik bir payımız var ve buradan elde edilen komisyonlardan biz getiri elde ediyoruz. Şimdi belli bir süre sonra mesela bu bir hafta sonraki durumu veya 2 hafta sonraki duruma bakalım. Yeni fiyat Eagle için 450 olduğunu varsayalım. Ride hiç değişiklik olmamış, 1,5 dolarda kalmış diyelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir durumda ne oluyor? Bir Eagle karşılığında 300 tane Ride alabiliyoruz. Havuzun dengesi değişti. Bir Eagle şu an çok değerli. Bu durumda ne oluyor? Arbitraj mantığıyla düşündüğünüzde Eagle'ın fiyatı çok fazla. Daha fazla Ride token almak mümkün. Ne oluyor? Eagle'lar satılıyor arbitrajdan yararlanmak için. Ride miktarı ise artıyor. Bunu yaparaktan piyasa dengelenmeye çalışıyor arkadaşlar. Denge miktarının Eagle için 300'e geldiğini düşündüğümüzde havuz büyüklüğü, yani havuza Eagle'ın katkısı 135 bin dolar ve buna karşılık gelen Ride'ın miktarı ise 90 bin dolar karşımıza çıkıyor. 135 bin, 135 bin, 270 bin dolar yeni bir havuz oluşumu var. Şimdi havuzun büyüklüğüne öte bizi asıl ilgilendiren kısım aslında Eagle Rides, bir Eagle'ın 300 tane ride etmesi. Daha önce neydi? Havuz dengesinde bir Eagle 100 tane ride ediyordu. Dolayısıyla miktarsal olarak aslında havuzda bir değişim oldu. Evet, bu değişimden sonra miktarların değişimi bize nasıl yansıyacak? Miktarların değişimi bize şöyle yansıyacak. Bakın arkadaşlar. Bizim havuzdaki payımız %2 idi. Normalde büyük havuzda 300 tane miktar var şu anda. 300'ün %2'sini aldığımızda bizim şu anda 6 tane Eagle'ımız oldu. Yani düştü. Peki 90 bin tane havuzda var. Gördüğünüz gibi %2 ile çarptık. 1800 tane de buradan geldi. Şimdi mevcut eski duruma göre düşündüğümüzde 10 tane adet olarak baktığımızda 6'ya düştü. 1000'den 1800'e çıktı. Peki bunun mevcut kasa değerine bakalım. Yeni kasa değerimiz ne oldu? 6 tane Eagle'ımız var şu anda. 450 güncel fiyatla çarptık. 2700 dolar oldu. Diğeri de zaten yine yeni dengede aynı şekilde 1,5 dolardan 1800 tane çarptık. Aynı şekilde 2700 oldu. Zaten denge oluşmak zorunda değil mi buradan? Evet, toplam kasa değerimiz, yeni kasamız 5400. Biz kaç yatırmıştık? 3000 yatırmıştık. Aslında 2400 dolar kazanmış gibi gözüküyoruz. Peki gerçekten kazandık mı? Yani spotta tutsaydık, hiç LP yapmasaydık durum ne oluyordu? Evet, ona baktığımızda arkadaşlar 10 ve 1000 tane vardı. Şimdi 10 tanenin karşılığına bakalım. Şuradan değil mi? 10 tane 450 dolardan 4500 dolar olacaktı Eagle'larımızın parasal değeri.
Ride'ın parasal değeri ne olacaktı arkadaşlar? 1000 taneydi. <clears throat> 1.5'la çarptık. 1500 de oradan gelecekti. Toplam bizim 6000 dolarımız olacaktı. Yani biz LP havuzunu kullanmamış olsaydık, farm yapmasaydık bu token çiftine bizim paramız 6000 dolar olacaktı. Oysa bizim şu andaki paramız 5400. Yani geçici kayıp denen şey işte burada oluşuyor ve 6000 eksi 5400, 600 dolarlık bir geçici kayıp var arkadaşlar. Şu anda işlem yapıp farmdan çıkmış olsak. Her ne kadar geçici kayıp olarak 600 dolarımız olmuş olsa da toplam kar ve zarar olarak baktığımızda arkadaşlar bu işlemden kaynaklı, yani bu havuzu beslediğimizden kaynaklı elde ettiğimiz kazançları da aslında bu hesaba katmamız lazım. Yani bu işlem sonucunda aslında 200 dolarlık da aslında kazanç elde ediyorsak eğer, ya token olarak herhangi bir token olarak elde etmişsek hani bu 600 dolardan 200 dolara düşmemiz lazım. Bu sefer yine de geçici kayıp hala oluşmuş olduğunu göreceğiz. Yani 200 dolar da olsa kurtarmayabilir. Bundan sonraki kısımda isterseniz biraz da şeyden bahsedeyim. Yani geçici kaybın aslında özü bu. Buna dikkat etmeliyiz. Yani böyle şeyler oluşabilir. Ha, geçici kayıp hangi tokenlarda daha fazla yüksek elde ediyorsanız bunun cevabı da şu arkadaşlar. Şimdi işlem çiftine girdiğimiz tokenlar birbiriyle paralel hareket ediyorlarsa, yükselirken yükseliyorlar, alçalırken alçalıyorlarsa aslında bu işlem çiftlerinde token çiftlerinde geçici kayıp oranı minimum seviyede gerçekleşiyor. Bunun yanında token çiftlerinden bir tanesinde yüksek volatilite oluyorsa, yani yüksek hareket, fiyat hareketleri oluşuyorsa işte bu durumda geçici kayıp oranlarımız da yükseliyor. Dolayısıyla aslında token çiftlerinin kendi aralarındaki karakteristikleri çok iyi irdelememiz gerekiyor. Belki korelasyonlarına bakmamız lazım bunların. Fiyat korelasyonlarına da bakmakta fayda var. Ya da aslında riskimizi biraz düşürmek için belki iki tane token çiftiyle işlem yapmak yerine, farm yapmak yerine belki bir tanesini token olarak seçip bir diğer token aslında farm yaparken stabil coinlerden birini seçmek aslında riskimizi biraz olsun, yani geçici kayıp riskimizi biraz daha olsun düşürüyor. Bu konulara dikkat edersek ve bilinçli şekilde aslında LP havuzlarını kullanırsak oldukça karlı işlemler yapılacağını düşünüyorum. Özellikle yatay piyasalarda işte gidip gelen döngü piyasalarında gerçekten çok büyük kazançlar elde etmek mümkün. Evet, beni dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Fayda sağlayacağınızı umuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bereketli kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.